Baby, wanna leave town. Say it, love it if you wanna go, I'm down. Darling, we'll make bigger things.
Bakın satacağınız diğer ürünler burada. İşte sizin satmanız gereken ürünler bunlar arkadaşlar. Bu ürünleri satarsanız çok güzel sonuçlar elde edersiniz. Fakat işte sürekli Amazon Amazon olunca biraz kafa karışıyor tabii ki. İster istemez. Mesela burada araba malzemeleri. Fiyatlar normalde dışarıda niye hani alıp göndermeyesiniz diyebilirsiniz ama fiyatlar orada çok pahalı. Mesela şu araba şeyleri. Bunları B and Q'den ben elli altmış pound'a aldım. Burada ne kadar satıyorlar? on pound gibi paraya. Yani ciddi anlamda şey var. Ben artık almıyorum yani şey olarak bir e, e, öyle tutup öyle teker teker sahalardan almıyorum ama burada mesela bir İngiltere'de yaşayan birisi olsa benim adıma bunları toplasa ben de hani beraber yapsak o kadar güzel olur ki. Çünkü ben neyin sattığını biliyorum. Bakın mesela bu ağaçlar şu an e, bayağı bir şey ravaçta, adamlar stokları boşaltmış. Bunda ses çıkmıyor. Hadi bakalım hazır mıyız? D J. Bundan mı geldik? <laughs> Tam tam şaka yaptım. Biraz oynayamaz mıyım ya? İnsanlar da burada ürünler bayağı ucuz olur. Bilginiz olsun. Pokemon'lar vesaire. Artık yani olay sizde arkadaşlar. Neyin satacağınızı artık biliyorsunuz. Bu taraf sağlık şeyi olduğu için çok göstermedim. Çünkü olur da şu arka tarafı çok güzel ama orasına şimdi hiç girmeyeceğim. Yani girmelik bir vaktim yok. Olsaydı şöyle şöyle gösterirdim. Sağ tarafta genellikle bayan şeyleri var. Ee, alışveriştir vesaire. Benim ben, şunlar çok güzel tutacak. Benim bildiklerimi gösteriyorum. Ben o bayan şeylerine çok fazla girmedim çünkü. Bayağı da bir şey var o tarafta. Okey. Şimdi burada oh be maskeyle hiçbir şey yapılmıyor. Acaba maske takmak zorunlu mu ya? Herkes takıyor diye takıyorum. Ha, bilmiyorum takılıyor mu takılmıyor mu? Bu ne ya? Ha, ben burayı hatırlıyorum. Size bir şey söyleyeyim mi? Pandemide bir kere geldim buraya. Bu, burası şey böyle bütün ürünleri toplu alabileceğiniz bir yer. Mesela ekmek alıyorsunuz, on tane ekmek alıyorsunuz. Hani uyguna geliyor bayağı herhalde, bilmiyorum. Ben öyle alışveriş yapmadım hiç. Eskiden ev, evliyken yapıyordum birkaç tane de. Şimdi yapmadığım için öyle şeyleri şey bilmiyorum. Ama pandemi zamanında gittik. Gittik oraya. Şuradan baktığınız zaman pandemi zamanında gittik. Sonra olay şu. Burada da çok güzel bisiklet parçaları falan var arkadaşlar. Acayip güzel şey yapıyorlar. Ya adamlar rafları boşaltmış pandemi zamanı. İçeri toptancının içerisinde yiyecek yemek yok. B and Q. B and Q'den drop yapanlar varsa şuna dikkat etsin. B and Q ile Argos, şuradaki adamlar var ya. Argos, B and Q, Push, Argos. Bunlar şey yapmıyor bazen. Her adrese göndermiyor ürünlerinizi. Yani müşteri Londra'dan almış, tamam gönderiyor. Ama ne bileyim şeyden almış, başka bir yerden almış. Oraya gönderemiyor ve çat diye kalıyorsunuz. O yüzden ona çok dikkat edin. Her yeri oha kapı konuşuyor. Allah Ekber diyen kapı çıktı karşımıza.
Ha, B and Q bu şeyin Home Depot'u gibi. E, Amerika'nın Home Depot'un aynısı aslında. Marka aynı değil de konsept aynı. Ya burada bir eşyalar satıyorlar. Yemin ederim böyle birisi yanımda olsa şunları falan var ya depoya yığacağım. Her ürün böyle yüz, yüz pound'a yakın şeyi var, karı var. Ve insanlar ağlıyor para yok diye. Adamlar beceriksizim demiyor da para yok diye ağlıyor. Her bak şunlar falan var ya. Şimdi ben bir tane gidip alacağım kendime zaten. Sadece insanlar neyi nasıl satacağını bilmiyor. Burası bahçe. Aa, neymiş burası? Hiç giresim yok içeri. E bari girmiş, kapı açıldı. Ne bu? Ha, bahçe için. Ben ziraat ilk üniversite orada okudum ya. Kırmızı rengi çok güzelmiş bu arada. Harikaymış gerçekten. Neyse. Şimdilik burayla işimiz yok. E size bir şey söyleyeyim mi? Bak daha demin size gösterdiğim parçayı B and Q'de bunlar neymiş ya? Kablo. İngiltere'de işler üçlü böyle bu arada. Bilmeyenler varsa satıyorsanız elektrik malzemelerinin hepsinin üçlü şekilde dişlerin olduğuna emin olun. Yoksa ürün elinizde patlar. Yani bunları eğitimlerde göstermezler. Bunları siz tecrübe edinirsiniz. O yüzden bunlara çok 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 dikkat edin. Çünkü Çin'den elektrik makinesi, tıraş makinesi alıyorsunuz. İkili veriyorlar başlığı. Müşteri size mesaj atıyor, kötü yorum bırakıyor. Diyor ki ben aldım ama diyor şöyle şöyleymiş. E ne oluyor o zaman? Haşırtla blackboard, kötü yorum mesela. Bunlar ben anlamıyorum açıkçası. Bunları babam anlıyor. Benim anladığım tek şey bunların satışı. Müşteri sorarsa bu ne işe yarıyor diye diyeceğim bilmediğin şeyi anla. Tabii öyle demiyorum. Anlatıyorum. Arkasında okuma kılavuzu var. Niye anla okumuyorum? Okumayı biliyorum. Beş farklı dilde okuma yapabiliyorum. Yani o kadar yetenekliyim. Niye okuyamıyorum yani? Şimdi burada B and Q'da. Şimdi size fiyatları göstermek isteyebilirdim ama fiyatlarına dair bildiğim hiçbir şey yok burada. Oo, şununla hız yapalım mı? Bu ne? Abi şuna bak. Bunu satsanız var ya. Bu plastik ayakta kendisi zor duruyor ama. Şunlar mesela çok güzel. Hmm. Yeni bir ürün keşfettim şu an. Bu aklımızın bir köşesinde dursun. Siz de koyabilirsiniz. Bak bunları biz satıyoruz ya depolarda. Bize lazım oluyor bu kartonlar. Size de lazım olacak depo işine girdiyseniz. Yani anlayacağınız arkadaşlar böyle YouTube videosu. Kanala abone olun, beğenin ya. Böyle kuru kuru. Hey, bilmiyorsun artık. Kuru kuru. Kanala abone olmadan video yok kuru kuru. Buradan gidiyor. Bayağı bir şey var açıkçası. Şurada bunlar mesela çok satıldı bir ara. on üç puanda satıyormuş. Şimdi bilmiyorum. eBay'de rahat bir yirmi beş falandır. Ama tabii komisyonların fee'lerini iyi ayarlamak lazım. Bir de burası ne kadar para alıyor. Evet, satış yapabileceğiniz o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Fakat tekrar dediğim gibi bunları hakkında bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Şu duvar kağıtları çok satıyor. Ee, şimdi müşteri sorsa size bunu bilmem bilmem bir şey nerede? Sizin yapacağınız şey şu. Gideceksiniz. Buraya siz aynı soruyu soracaksınız. Yani müşteriye bir gün sonra cevap verebilirsiniz. Sorun değil. En azından siz de bir şey öğrenmiş olursunuz. Yani bu ticareti İngiltere'de yaparsanız Türkiye'dekinden çok çok daha fazla para kazanabilirsiniz. Sadece asıl olay şu. İnsanların kafasını karıştı. Nereden başlayacaklarını bilmiyorlar. Ya da hep yan mesela şunlar ne kadar satılıyor biliyorsunuz. Nereden başlayacaklarını bilmiyorlar. Bu çok normal bir şey. Biz bunu eğitiyoruz. Biz bunun desteğini de sağlıyoruz. Kamplara da sokuyoruz. Yani biz herkese bu şekilde çok yardımcı oluyoruz. Çok kişi bizim üzerimizden böyle para kazandı. Yani olay para kazanmak da değil sadece. Gerçekten başarılı olabilmek. Neyse bir artık kendime bir yemek ısmarlayayım ya. Şimdi şey taraflarında bu Boots, Next, Next, ee, J D, yani şey markalar, böyle büyük kıyafet ağırlıklı markalar spor giyim üzerine inanılmaz derecede e, Güzel şeyleri var. Bunların hepsini Türkler üretiyor genellikle çoğu ürünleri. Niye bunu söylüyorum? Eğer Türkiye'de ürün üretecekseniz arkadaşlar, hani Türkiye'deki bütün konfeksiyonlar bunlara satıyor. Yani siz de burada daha uyguna satabilirsiniz. Sadece nasıl olacağını bilmeniz gerekiyor. İçeri girmek isterdim ama benim ee, böyle alışveriş yerlerinde beklemeye karşı bir anti hobim mi var, fobim mi var? Fobim kötü olan da tamam, hobim olsun. Yani size göstermek çok isterim ama ee, artık kahve içmem gerekiyor. Costa evimizin her şeyi. Tabii Costa evimizin her şeyi. Bugün böyle biraz kahve keyfi. Adamlar öküz gibi kahve yapmışlar. <laughs> Hadi bakalım. Oh be, kahvemizi içtik sonunda. Şimdi bu Boots'ta çok güzel ürünler var aslında. Boots'un içerisine girseydik güzel olurdu. Hani sizin görmeniz açısından ama gerçekten Boots ve şey bana göre değil. Çok da şey yapmıyorum. Next'e bakalım. Next, next, next. Kıyafet satıyorlar genellikle. Evet. Baktığımız zaman bir tişört otuz altı pound. Yani şöyle bir giyim aşağı yukarı yani yüz yüz yirmi pound gibi bir şey istiyor herhalde. Her neyse, tabii ki daha uyguna da var, daha pahalıya da var. Peki hava bugün biraz şey, kahve içtim, kendime geldim ya. Bir de işin komik yanı şu an ben Tottenham Hall'deyim. Şeyi bildiğiniz tüm e, kafedekilerin herkes Türk, Türkçe konuşuyor. Bu kadar Türk var ki burada. Ya da burada onlar orada saklanıyor. İkisinden biri. Bir gün bir tane YouTube videosu çekeceğim. Diyeceğim ki sokaktaki Türkleri tanıyabilir miyiz? Size bir şey söyleyeyim mi? yüzde doksan başarı oranı olacağına inanıyorum. Kendimi o kadar inandırıyorum yani yapabileceğimi. Bakalım Argos'a gidiyoruz. Argos'tan neler neler alacağız. Argos'tan sandalye alacağım ya. Sandalyem artık şey olmuş. Peki. Aslan parçası. Herhalde oğlum izin vereceksin. Ben geliyorum. Adam onu söyle. Hazırsak Argos. Maske zamanı. Huhu. Açıl susam açıl. Okay. Argos'ta siparişleri böyle veriyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradan gelelim. Browse for product diyelim. Ne satın alacağız? Ne alacağız? Ne alacağız? Bilmiyorsak buraya yazalım. Ne yazalım? Chair yazalım. Şimdi chair. Chair, chair, chair. Gaming chair yazacaktık ama neyse. Şimdi bu ne? Emekli koltuğu. Ah benim koltuk. Burada baktım stokta vardı ama hazır gelmişken bakalım başka bir şey var mı? Şöyle şöyle. Ben şunu çok beğendim ya. Tamam. Şu çok güzele benziyor. Pahalı olanı iyidir. Müşteri kafası. Neyse add basket diyelim. Stokta varmış. Go to checkout. iki yüz altmış pound. Vay vay vay. Kayboldu. Pay now. Pay at material. Tamam şimdi ödeyelim. No back. Ha. Buna bir ne şey lazım oldu mu? Tamam ekliyoruz da ne olur ne olmaz. Evet, tamam. Credit pay out. Okay. Ne bu? Insurance. Yok gerek yok. Tamam. Teşekkür. E. Et Nectar kart. Oo, Nectar kartım yok benim ya. Var da yanımda yok. Neyse boşver. Receiving digital receipt. Tamam bu önemli. Buraya ne yazalım? Buraya göstermeyelim. Buraya ben burada şöyle şeyi göstereyim. Argos'u göstereyim. Argos, Argos. Confirm email. Ne ödemek istersiniz diyor. Argos kartla da ödeyebilirim. Normal şeyle de ödeyebilirim. Normal debit kart, kartla ödeyelim. Orada iki yüz altmış pound.
Ne oldu? Ha, kartı içeri sokuyor. Böyle özellik çalışıyor mu ki? Bakalım ne diyecek. Kartı yerine çıkar. Boom. İşte olay bu. Şimdi ne yapacağız? Sıraya gireceğiz. Sıraya gireceğiz ve hediyemizi alacağız. Burada kuyruğa girmemiz gerekiyor. Hadi bakalım. Şimdi söyleyeceğiz bu numarayı ona. O da bize şey verecek. Neydi? Kaç benim numaram kaçtı? otuz üç. Numara nerede? O numara orada. Şimdi çağırır. Ne? Ben bu kadın, ben hiç unutmuyorum biliyor musunuz? Bu kadını hastaydı. Bu değil ama bir tane bir daha tatlı bir kadın. Ben gittim şikayet ettim galiba şey, burada çalışanlara. Çalışan değil, yeri şikayet ettim. Klimayı çalıştırmıyorlar. Klima bozuk, adamları donduracaklar burada. Bak arka tarafı görebiliyor musunuz? Arka taraf full böyle depo. İşte benim yapmak istediğim sistem de bu. Türkiye'deki bütün herkes buraya ürünlerini koyacak böyle showroom olarak. Bütün herkes ürünleri bizim dükkanda duracak. Arka tarafta depo olacak. Arka tarafta depoya bunları koyacağız. Böyle müşteri geldiği zaman çat diye alacak. Türkiye'deki genç girişimciler. Hepinizi saygı duruşuna çağırıyorum. Şu ürünümüzü alalım o zaman. Şimdi benim ürünümü getirecekler. Bakalım nasıl olacak. Bak burada neymiş bizim sıradaki ürün? otuz üç. Bunlar bayağı. Hadi bakalım. Bir dayıya yardım edin. Sahip çıkın dedeye. Sahip çıkalım dedeye. Sahip çıkalım dedeye. Aslında iki dakikada veriyorlar da şu dayı onların kafalarını karıştırıyor. Hmm, burada eskiden şey satıyorlardı galiba, kaldırmışlar. Ha, koleksiyona koymuşlar. Burada altın satışı yapan varsa arkadaşlar benim iletişime geçin. Ben altın ürünlerinizi satabilirim burada. Çünkü altın ticaretine girdim. Bitcoin. Hadi bakalım verin benim ürünümü. Nintendo. Ne kadarmış bakalım. Size bir şey söyleyeyim mi? Amazon'da bunları o kadar çok satıyordum ki. yetmiş pound'tu falan o zaman. Burada kırk, kırk pound'u mu ne alıyordum bunları? Çocuklar benim sandalye nerede? Artık oturmak, on sekiz saat oturmaktan benim, belime kramplar giriyor. Ben çünkü koltuğu hak ettim. Şunu açtım. Adamlar sırf marka diye satıyor. Markaları var ya. Şunlar eskiden çocukken oynuyorduk. Bayağı iyi gidiyor. Neyse alalım bari şeyimizi. Tamam, bugün bir şey öğrendim. Bu yirmi kilonun üzerinde. Ben bunu nasıl taşıyacağım? Ben sandım ufak bir şey. Bu böyle eve hayatta gitmez. Taksi. Hemen teknolojiyle bir taksi çağıralım ve bunu götürelim. Oha, eşek ölüsü gibi ya bu. Şuraya bak Allah aşkına. Sanki şey aldım. Neyse artık bunu bir yere götürelim. Hadi taksi çağıralım. Tamam, şimdi Hazreti Uber'a söylüyoruz. Bize ne lazım? Bize şey lazım. Transit right. Tamam. Home, home değil ya. Şuraya git. Oradan ben gerisini çözerim. E tamam. Şimdi buraya gelecek mi ama? Önemli olan nokta. Tamam. Confirm'de. Bak gördünüz mü? Bütün arabalar benim taksi. altı pound alıyor bir de. Şaka gibi. Ben dedim on beş pound olur ama. E yer doğru mu? Neyse girsin buraya artık. Değiştirebiliyor muyum? Tam buraya gelsin. Argos'un önüne. Confirm pick up diyelim. Tamam. Bakalım beni almaya gelecekler mi? Bakalım hangisi şanslı. Heh, üç dakika. üç dakika. Adam bir görecek bunu diyecek. Oğlum bu ne ya? Şimdi üç dakika bekleyeceğiz. altı puan. Şimdi Londra'da neden? Çocuğum buraya mı gireceksin? Gireceksen gir. Girmeyeceksen yoluna devam et. Şimdi bu üç dakika sürüyor. üç dakika bunu bekleyeceğiz. Ondan sonra ee, yapacak bir şey yok. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vallahi adamların bile dengesi şaştı ya. Adam diyor ki bana, bu kız diyor hatta. Kız diyor nasıl taşıyacaksın bunu diyor. Ben de diyorum ki o o kadar büyük mü ya? Harbiden büyükmüş ya. Alt üstü sandalye ya, içerisinde ne var? Bir de işin komik yanı bu da herhalde kurulacak bu ha. Nasıl kuracağız? Bir de işim gücüm yok, bir de onunla uğraşacağım. Hmm.
Neyse taksimiz gelsin bakalım ne gelecek. Geçen bir Ferrari geldi. Adamlar burada işi büyütmüş ya. Uber o kadar güzel arabalar gönderiyor ki artık. İşte insanlar sanıyor araba almak güzel. Niye araba alacaksın? Sigortası var, şeyi var, boş boşuna masraf. Sen iş ihtiyacın olduğu zaman çat diye çağıracağım böyle gelsin alsınlar. Sen kullanmana da gerek yok. Araba uzun, uzun yola lazım oluyor. Geçen ben adamla konuştum. Adam buradan Fransa'ya müşteri götürmüş. Almanya'ya mı Fransa'ya mı ne? üç yüz pound aldım diye seviniyor. üç yüz pound'a seviniyor adam. iki gün üç gün araba kullanmış. Dedim şaka yapıyorsun. Yo dedi. Dedim üç yüz pound o kadar yol gittin geldin ona mı aldın dedim. Evet dedi. Vallahi helal olsun dedim. Yani olay burada para mara değil ya. iki gün üç yüz pound ya. Abi adam iki gün yirmi dört bir de uy- uyumadım diyor. Basa bas gittim diyor. Dedim adamlara bak. Fantezi ya. Yani uzağa da gitseniz yakına da gitseniz ee, nanece konuşuyor be. Neyse artık bence şunun şeyiyle uğraşalım biraz. İnşallah da büyük şey gelir ha. Bunu alır mı acaba? Almazsa da aldığı kadar artık. Diyeceğim. Bir de bunların şeyleri var, versiyonları var büyük küçük diye. Artık ne olur bilmiyorum ama olduğu kadarıyla. Neyse. Taksi, taksi, taksi geldi mi acaba? Çocuğum gel bakalım. Hadi bakalım bugün görüşürüz arkadaşlar. Şu taksiden geldi herhalde. Ha. Yeah, it's front. It's okay. Yeah. I'm gonna be go with you. <laughs> All right, thank you. Ha, this is left yeah. Türkiye'de olunca anasını satayım. Sonunda koltuğumuzu kurmayı başardık. Bayağı da güzel oldu. Böyle bir senkronizasyon oldu. Mikrofonum, artı koltuğum, bilgisayarlarım, arka taraftaki diğer bilgisayarlar hepsi böyle senkronize parlıyor sabah akşam. Christmas ağacı gibi oldu. Bugün de Christmas arkadaşlar. Hepinizin e, mutlu Noeller dilerim. Ailenizle, sevdiklerinizle güzel bir hayat geç. Aldığınız her nefeste gün gülmesi dileğiyle. Umarım gönlünüzde bu iki yılında hayattaki her şey güzel ve uğurlu gelecek şekilde hayatınıza girer ve inandığınız her şey bir an gerçek olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.
Yeah, wanna go.